Hayatın kontrolünü kaybettiğini hissettiğin oldu mu? Cevabın muhtemelen evet olacaktır. Modern hayat bizi sürekli bir koşuşturmacaya sürüklüyor. Sabah alarm çaldığında işe yetişme telaşı, bitmek bilmeyen toplantılar, çocukların okul sorumlulukları, sosyal medyadaki kusursuz hayatların baskısı ve geleceğe dair belirsizlikler. Tüm bunlar zihnimizi adeta bir stres sarmalına hapsediyor. Peki, bu kaosun içinde nasıl sakin kalabiliriz? Nasıl huzurlu bir zihinle yaşamaya devam edebiliriz? İşte tam da bu noktada binlerce yıl önce Stoacı filozofların keşfettiği bilgelik devreye giriyor. Stoacılık, kontrol edemediğimiz şeyleri kabullenmeyi ve kontrol edebileceklerimize odaklanmayı öğütler. Bu felsefe, modern dünyanın karmaşası içinde bile iç huzuru bulmamızı sağlayacak güçlü bir rehberdir. Stoacılar, hayatın iniş çıkışlarını bir nehrin akışına benzetir. Nehirdeki dalgalar bazen sakin, bazen hırçındır. Ancak ne yaparsak yapalım, onun akışını tamamen durduramayız. Yapabileceğimiz tek şey, kendi iç dengemizi koruyarak bu akışa uyum sağlamaktır. İşte stoacılık bize tam da bunu öğretir. Kontrol edebileceklerine odaklan, edemeyeceklerini kabullen ve zihnini özgür bırak. Bugün Stoacılığın sunduğu bu kadim bilgeliği keşfedecek ve günlük stresi nasıl azaltabileceğimizi öğreneceksin. Hazırsan zihnini özgürleştirecek bu yolculuğa birlikte başlayalım. Unutma, gerçek huzur dış dünyada değil, senin iç dünyanda başlar. Şimdi stoacılığın kapılarını aralayalım ve modern hayatın karmaşasına rağmen nasıl sakin kalabileceğimizi öğrenelim. Kontrol edebildiklerine odaklan. Stresimizin büyük bir kısmı kontrol edemediğimiz şeyleri değiştirmeye çalışmaktan kaynaklanır. Hava durumu, başkalarının düşünceleri, ekonomideki dalgalanmalar ya da geçmişte yaptığımız hatalar, tüm bunlar bizim kontrolümüzün dışındadır. Peki, o halde neden bu kadar çok enerjimizi ve zihinsel kapasitemizi değiştiremeyeceğimiz şeyler için harcıyoruz? Stoacılar, insanı huzura ulaştıran en önemli farkındalığın şu olduğunu söyler. Bazı şeyler bizim elimizdedir, bazıları değildir. Bu basit ama derin öğreti, hayatımızı nasıl yaşadığımız konusunda devrim yaratabilir. Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak, bizi gereksiz kaygılardan kurtarır ve zihnimizi özgürleştirir. Stoacı filozof Epiktetus, en özgür insan yalnızca kendi kontrolü altında olan şeylerle ilgilenen insandır, der. Peki, gerçekten kontrol edebileceğimiz şeyler nelerdir? Kendi düşüncelerimiz, tutumlarımız, tepkilerimiz ve eylemlerimiz, bunlar tamamen bizim elimizdedir. Diğer her şey ise dış dünyaya aittir ve onlar üzerinde tam bir kontrolümüz yoktur. Örneğin, iş yerinde bir sunum yapmak üzere olduğunu düşün.
Sunumun nasıl geçeceği, izleyicilerin nasıl tepki vereceği ya da patronunun senin performansını nasıl değerlendireceği senin kontrolünde değildir. Ancak sunuma ne kadar hazırlandığın, kendine ne kadar güvendiğin ve sunum sırasında sakin kalma çaban tamamen senin elindedir. İşte stoacılık tam da bu noktada devreye girer. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan, gerisini akışına bırak. Peki, neden kontrol edemediğimiz şeyler için bu kadar çok endişeleniriz? Bunun temelinde modern dünyanın bize dayattığı her şeyi kontrol etme beklentisi yatar. Sosyal medyada herkesin kusursuz hayatlarını görürüz ve kendi hayatımızı da o kadar mükemmel hale getirmeye çalışırız. Ancak bu imkansız bir hedeftir. Çünkü hayatın büyük bir kısmı bizim kontrolümüzün dışında gelişir. Stoacılar bu durumu bir geminin dümenine benzetir. Geminin dümenini kontrol edebilirsin, ancak okyanusun dalgalarını kontrol edemezsin. Eğer dalgalara kızarsan ya da onları değiştirmeye çalışırsan sadece kendini yıpratırsın. Bunun yerine dümeni doğru yöne çevir ve dalgalara uyum sağla. İşte gerçek huzur da burada yatar. Stres, kontrol edemediğimiz şeylere tutunmaktan kaynaklanır. Stoacılık ise bize huzurun anahtarını sunar. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan, gerisini kabullen. Bu basit ama güçlü prensip, modern hayatın karmaşası içinde bile zihnini özgürleştirebilir. Olaylara karşı bakış açını değiştir. Bir olayın sana zarar verip vermeyeceğini belirleyen şey, onun kendisi değil, senin ona yüklediğin anlamdır. Trafikte sıkışıp kalmak, kötü bir gün geçirmek ya da birinin sana sert konuşması. Bunlar kendi başlarına stres kaynağı değildir. Onları stresli hale getiren bizim onlara verdiğimiz tepkidir. Stoacılar bu durumu şu şekilde açıklar. Olaylar seni üzmez, sen olaylara verdiğin tepkiyle kendini üzersin. Stoacıların önerdiği en etkili tekniklerden biri, olaylara dışarıdan bir gözlemci gibi bakmaktır. Bir sorun yaşadığında kendine şu soruyu sor: bu gerçekten düşündüğüm kadar kötü mü, yoksa ben mi onu büyütüyorum? Çoğu zaman stresimizin kaynağının kendi zihnimizde olduğunu fark ederiz. Örneğin birinin sana sert bir şekilde konuştuğunu düşünelim. İlk tepkin öfkelenmek ya da kendini kötü hissetmek olabilir. Ancak eğer durumu bir adım geriye çekip düşünürsen, o kişinin belki de kötü bir gün geçirdiğini ya da kendi stresiyle başa çıkmaya çalıştığını fark edebilirsin. Bu bakış açısı senin olaya verdiğin tepkiyi değiştirir ve duygusal olarak daha dengeli kalmanı sağlar. Stres, olayların kendisinden değil, onlara verdiğimiz anlamdan kaynaklanır. Stoacılık, bize olaylara daha bilinçli bir şekilde yaklaşmayı ve tepkilerimizi seçme özgürlüğünü öğretir.
Bir dahaki sefere kendini stresli hissettiğinde durumu bir adım geriden değerlendir ve kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten düşündüğüm kadar kötü mü? Yoksa ben mi onu büyütüyorum? Unutma, bakış açın gerçekliğini belirler. Ve sen her zaman bakış açını değiştirme gücüne sahipsin. Anı kabullen ve ona uyum sağla. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. Stoacılar bu gerçeği kabullenmenin ve hatta onu sevmenin bir yolunu gösterir. Amor fati, yani kaderini sev. Bu felsefe bize her şeyi olduğu gibi kabul etmeyi ve her deneyimden bir şeyler öğrenmeyi öğütler. Çünkü hayatın bize getirdikleri, iyi ya da kötü, bizi daha güçlü ve bilge kılma potansiyeline sahiptir. Bir şeyler planladığımız gibi gitmediğinde genellikle direnir ve bu neden benim başıma geldi diye sorarız. Ancak stoacılar bu tür durumlarda direnmenin bizi daha da strese soktuğunu söyler. Örneğin, iş yerinde beklenmedik bir sorunla karşılaştığında bu bana ne öğretebilir diye sormak, olaya daha olumlu bir anlam yüklemeni sağlar. Çünkü her zorluk bir öğrenme fırsatıdır. Stoacı filozof Epiktetus, isteklerin olaylara uyum sağlasın, olaylar senin isteklerine değil der. Bu, hayatın akışına uyum sağlamanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Geçmişte yaşananlar için pişmanlık duymak ya da onları değiştirmeye çalışmak anlamsızdır. Yapabileceğimiz tek şey şu anı yaşamak ve geleceği şekillendirmektir. Marcus Aurelius, engel yolun ta kendisidir der. Yani karşılaştığın zorluklar aslında seni hedefine götüren yolun bir parçasıdır. Bir ilişkinin sona ermesi, bir projenin başarısız olması ya da sağlık sorunları gibi durumlar seni daha güçlü ve esnek hale getirebilir. Önemli olan bu deneyimleri kabullenmek ve onlardan bir şeyler öğrenmektir. Hayatın akışına uyum sağladığında zihnin özgürleşir ve huzur bulursun. Bir dahaki sefere bir şeyler planladığın gibi gitmediğinde kendine şu soruyu sor. Bu bana ne öğretebilir? Unutma, gerçek huzur, hayatı olduğu gibi kabullenmekle başlar. Olumsuzluklara karşı zihinsel bağışıklık kazan. Stres, çoğu zaman karşılaştığımız olaylardan değil, o olaylara yüklediğimiz anlamlardan doğar. Bir stoacı için en önemli mental pratiklerden biri, zihinsel bağışıklık geliştirmektir. Tıpkı bedenimizin hastalıklara karşı direnç kazanması gibi, zihnimiz de olumsuz durumlara karşı direnç kazanabilir. Peki, bu nasıl mümkün olur? Bir stoacı her gün bir tür zihinsel antrenman yapar. Bu antrenmanın adı, önceden olabilecekleri zihinde canlandırma pratiğidir. Latince adıyla premeditatio malorum, yani kötü şeyleri önceden düşünme. Bu yöntemde gün içinde başına gelebilecek stresli durumları önceden zihninde canlandırırsın. Örneğin sabah bir toplantıya giderken sunumunun teknik bir aksaklık nedeniyle çalışmayabileceğini, otobüsün gecikebileceğini ya da birinin sana beklenmedik şekilde kaba davranabileceğini hayal edersin.
İlk bakışta bu, olumsuz düşünmek gibi gelebilir. Ama aslında burada amaç, beklenmedik olaylara karşı zihinsel olarak hazırlıklı olmak ve onlarla karşılaştığında soğukkanlı kalabilmektir. Bir düşün, eğer sabah işe giderken trafik sıkışabileceğini, yağmurun yağabileceğini ya da kahvenin dökülebileceğini önceden düşünürsen, bunlar başına geldiğinde sinirlenmezsin. Çünkü zihnin buna hazırdır. Bu yöntemi uygulayan stoacılar, hayatın getirdiği her tür belirsizliğe karşı güçlü bir iç dengeye sahip olur. Stres yaratan olaylar onların ruh halini bozmaz, çünkü onlar olabilecek her şeye önceden hazırlanmışlardır. Sen de bu pratiği günlük hayatına dahil etmek ister misin? Güne başlarken ya da önemli bir olay öncesinde bir iki dakikanı ayırarak kendine şunu sor. Bugün karşılaşabileceğim zorluklar neler olabilir ve ben onlara nasıl tepki vermeliyim? Bu küçük ama etkili pratik zamanla zihinsel bağışıklığını artıracak ve stresin seni kontrol etmesini engelleyecektir. Zamanının değerini bil. Stoacılar, hayatın geçici olduğunu hatırlamanın insanı stresten kurtaracağını söyler. Bu felsefe bize zamanımızın sınırlı olduğunu ve her anın değerli olduğunu hatırlatır. Gün içinde yaşadığın stresli anları düşün. Beş yıl sonra bunları hatırlayacak mısın? Eğer cevabın hayır ise belki de o kadar da önemli değildir. Günlük hayatın küçük dertleri zamanın geniş perspektifinde yok olup gider. Bu yüzden her anın kıymetini bil ve gereksiz kaygılarla onu harcama. Stoacılar bu tür durumlarda kendimize şu soruyu sormamızı önerir. Bu durum beş yıl sonra hala önemli olacak mı? Eğer cevabın hayır ise o zaman şu anda bu kadar stres yapmanın anlamı yoktur. Çünkü hayat büyük resimde çok daha fazlasını içerir. Küçük detaylara takılıp kalmak bizi asıl önemli olan şeylerden uzaklaştırır. Bu felsefe bizi daha bilinçli bir şekilde yaşamaya teşvik eder. Her anın değerini bilmek bizi daha huzurlu ve mutlu kılar. Çünkü eğer zamanımızın sınırlı olduğunu hatırlarsak, onu daha anlamlı ve değerli şeylerle doldurmaya çalışırız. Gereksiz kaygılarla, önemsiz detaylarla ya da başkalarının düşünceleriyle zaman harcamak yerine kendi değerlerimize ve hedeflerimize odaklanırız. Stoacılık, stresi ortadan kaldırmaz ama ona nasıl yaklaşacağını öğretir. Gerçek huzur dış dünyada değil, senin iç dünyanda başlar. Kontrol edemediğin şeylere direnmek yerine onları kabullenmek ve kendi tutumunu değiştirmek zihnini özgürleştirir. Her anın değerini bilerek, gereksiz kaygılarla zaman harcamak yerine enerjini seni mutlu eden ve büyüten şeylere yönlendirebilirsin. Stresle başa çıkmak bir anda öğrenilen bir beceri değildir.
Ancak küçük adımlarla zihnini güçlendirerek ve olaylara daha bilinçli bir şekilde yaklaşarak iç huzuru bulabilirsin. Unutma, hayat kısa ve her an bir fırsat. Bu felsefeyi hayatına uygula ve zihinsel özgürlüğe bir adım daha yaklaş. Peki ya sen? Stresle nasıl başa çıkıyorsun? Kendine özgü yöntemlerin var mı? Yorumlarda paylaşarak hem kendi deneyimlerini aktarabilir hem de başkalarına ilham verebilirsin. Çünkü herkesin hikayesi bir başkası için bir rehber olabilir. Bu bilgeliği daha fazla insanla paylaşmak için videoyu beğen ve yorum yapmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.